İşte şehitimizin organlarını bağışladık ilk olarak. Bize anlattıklarına göre bağış alan kişilerin, doktorların hayret etmişler. En iyi, en kısa zamanda uyum sağlayan organ olduklarını söylemiş doktorlar kendilerine. Bir parçanız, evladın bir parçası onların üzerinde yaşıyor, taşıyor. Onları gördüğümüz zaman aynı Gökhan'ımızı görmüş gibi oluyoruz ya. Şehit olup ilk Türkiye'de organlarını bağışlayan kişi, ilki Gökhan Özdemir.
Önce biz İslahiye'de oturuyorduk. Babası o zaman çalışıyordu da emekli olmamıştı. Ortaokula kadar orada okudu. Sonra liseye başlayınca buraya Antep'e göçtük geldik. Antep'te okudu liseyi. Üniversiteyi de Kilis'i kazandı. İlk sene satan. 4 sene Kilis'te okudu. Bir sene de geri şey aldı, öğretmenlik şeyi aldı. 6 ay falan durmadı. Dedi ben şeyimi bozduracağım, şeyimi, tecilimi, asker olacağım. Askere gidip ona göre hep bir iki yere gitti, dosyasını verdi. O zaman dosyasını verdiği zaman askerliği ön sürmüşler. Ben dedim hatta acele etme Gökhan, mesela evli değilsin, çocukların yok, çok şükür evde. Bir de en küçüğü olduğu için evimizde babanın parasını ye oturak beraber dedim. Daha denersin dedim. Yok dedi. Zaten üniversiteyi bitirdi. Eve geldiğinde valizini şu girişe attı işte evin girişine. Dedi iş bundan sonra başlıyor. Anne okul bitti ama iş bundan sonra başlıyor.
Arkadaş canlısı bir kişiydi. Garibana yardım etmesi severdi. Gelirken askerdi. Tezkere alıp hani göreve gideceğiz ama gelirken tüm şeylerini bağışla bırakmış arkadaşlar orada üstünü başındaki ne varsa kendine hepsini arkadaşlarına vermiş. Hatta parkesinde bir koyun güden bir arkadaş adam görmüş, soğuk diye o gitmiş ona vermiş. Bu kadar ki iyi niyetli, yardımsever bir kişiliği vardı.
Ama en çok da bu askerlikten çok polisle şey yapıyordu. Vatanda vatan, vatanda anne. Hep zaten arkadaşlar orada demiş. Ben okuyayım ama ben polisle demiş şey olacağım. Polis olacağım demiş. Zaten o şeyine geldiğinde hep arkadaşları anlattı. Teyze dedi, Gökhan hep okuldayken bile hep polislik hayaliydi dedi.
Gökhan sen çok istiyorsun ama ben istemeyeyim polis olmanı dedim. Anne öyle deme dedi. Kendisi işte banyoya girmiş çıkmıştı. Bak anne sen böyle deyin ama dedi. Bak ben dedi banyoda düşüp baş kafamı bir yere vursam mesela orada da ölürüm. Ama dedi ben eğer şehit olursam ben seni cennetime korum. Ben seni direkt cennet. Ben de o zaman kızdım kendisine. Dedim oğlum niye benim günahım çoktan böyle mesela söylüyorsun. Yok anne dedi. Ne kadar gururlu dedi.
45 günlük askerlik hayatı var. Diğeri de bu özel harekatçı. Eğitimini bitirdikten sonra da Urfa'ya tayini çıktı, atandı.
Göreve başladığında eve geldi. Zaten bir sefer, iki sefer gördük kendisini göreve başladığında. Gelmişti buraya işte çamaşır vermişler. Yani orada özel hareketçilerin sırtını vermişler. Burada bu salonumuza geldi. Valizleri açtı. Babası dedi hele giy Gökhan bir bakak. Ama giderken 8'den 9'dan kiloydu ben Gökhan'ı ilk gördüğümde şeye gitmeden, eğitime gitmeden önce. Daima duydu ki anne ben çok kilo aldım. Ben de mezuniyetinde kendisine bir takım almıştık. Ben de o Gökhan sen o mezuniyete gidin takım sağ olmaz mı? Yok anne o takım bana olmaz. Bana hep şey yaparmış, teselli edermiş. Geldi ki ne Gökhan 75 falan böyle o kadar yine kilo vermiş. Kendisi de uzundu biraz.
Urfa'da bir hafta görev yaptıktan sonra geçici görev olarak Viranşehir ilçesine gitti. Burada da işte yol kontrolü devreye arkadaşlarının kontrolüne giderken, geçerken aracı patlatıyorlar. EYP patlaması sonucu ağır yaralı olarak Urfa. Oradan da tekrar Adana Bağcılar Araştırma Hastanesi'ne bizi gönderdiler. 10 günlük orada yattıktan sonra beyin ölümü gerçekleşti ve şehit oldu. Özel harekatlık 15 günlük bir görev süresi var eğitimden sonra. Kısa bir dönem. Bir haftası Urfa'la, bir haftası da Viranşehir.
Rüya görmüş ama orada. Burada bir şey var, arkadaşı var. Akif. Ona telefon etmiş. Demiş ben demiş rüya gördüm. Ben şehit olacağım demiş o çocuğa. O da demiş Gökhan böyle şeyleri getirme. Hari o ev arkadaşlarına da anlatmış. Bu üç tane özel hareketçiyle ev tutmuştu. Orada esas orada düzdü evin Urfa'ya. Urfa Viranşehir'e çıktığında. Onlara demişler ki Gökhan şeyi getirme. Aklına kötüyü getirme. Niye kötüyü getiriyorsun? Demiş silahtan çıksalar, gözü çok karaydı. Silahtan çıksalar ben onların hiçbirini affetmem. Ama şu patlama var ya patlama demiş. O beni çok korkutuyor demiş. Satan işte rüya görmesiyle satan şey olması gerçekten de patlamadan oldu. Yok maaşını falan almamıştı. Ama şey, önden maaş veriyorlarmış kendisine.
İlk maaşını aldı. Maaşını ama o ikinci alamadı ilk maaşı ama öndeki maaşını aldı geldi buraya. Dedi ben dedi arkadaşlarına da söz vermiş. Anne dedi 2 tane kurban keseceğim. Allah bana işi verdi işte hamdolsun dedi. Bana çok şükür dedi. Allah herkese de versin dedi. Ben de böyle deyince aman Gökhan sanki dedim oğlum 3-4 tane çocuk aç kalık da sen yıllardır işsiz kalıksın da böyle konuşuyorsun. Yok anne dedi. Çok şükür benim de Allah rızkımı verdi. Allah bütün herkesin rızkını versin dedi. Kurban keseceğim dedi. Birini akrabalara birini arkadaşlara dedi. Dağıtacağım dedi. Kendisi şey olduktan sonra zaten biz yerine getirdik adağını. Şey yaptık.
Bağış bölümü var. Oradan bize ilettiler. Biz de olumlu karşıladık. Organlarını bağışladık. Zaten bizim şehidimiz gitti bari organları yaşasın diye. Ve de herkese de bu bağış yapmalarını tavsiye ederim. Çünkü giden gidiyor, kalanlar 3 tane bugün insanlara sağlık, sıhhat verdi. Çok şükür yaşıyorlar onlar da. Kısa bir ömürleri kalıktı. Her üçünü de yani artık son aşamalarında da. Çok şükür şimdiler hayatlarını idame ettiriyorlar. Bunlar da çok memnunlar. Şimdi doktorun söylediği işte general profesörün ameliyat şeyinden sonra gittiklerinde, kontrole gittiklerinde hayret etmişler. Organların bu kadar kısa sürede vücuta uyum sağladığına ilk olarak ilk gözlemler olmuş.
Satan kendinin de şeyi varmış da organı mesela bana mesela bir şey olursa diye organlarımı bağışlarım diye. Babası işte orada son şeyde benim pek bir şeyden haberim yoktu ama sürekli biz Gökhan'ı görüyorduk ama ben Gökhan uyanacak zannediyordum. Devamlı uyuyor Gökhan. Sonra babası geldi dedi izin varsa Gökhan dedi organlarını başlayacağız dedi. Ben de dedim olsun başlayak dedim. Onay verdim orada. Ama kendi de eğer şey olsaydı kendi de istermiş. Böyle arkadaşlar için değil mi ya canını verirdi, canını böyle. Fakiri, fukarayı böyle çok severdi. Böyle ciğer canlıydı hiç.
Kimlere bağışlandı organları? Kimler?
Bir tanesi öğretmen, 4 tane şey var, oğlu var. O Kırıkhan'da. Bir tanesi de Kilis'te bir kızmış. Ciğerin de o adam da bir taneymiş. 52 yaşında ama neydi? Şeyden çok görüşük. O öğretmen olandan.
Böbrek nakli mi oldu?
Böbrek nakli olandan. Onlar sürekli görüşük, gelik aileler de görüşük. Öbürü işte kıza verdiğimiz kilise alan, daha onu yeni gördük. 3-4 ay olmuştu. Geldi gördük. Öbürü de ilk şeyi göremedik. O ciğeri alan ama ailesi geldi. Buraya geldiler işte sağ olun falan şey yaptılar. Biz dedik Allah rızası için.
Kendileri de içinde çok mutlular. Böyle bir olay karşısında şehidimizin organları taşıdık diyorlar. Çok mutluluk hissediyorlar kendilerine. Organlarını alan kişilerin bir organ, şehidin organını taşımaktan gururlar, mutlular, sevinçliler yani. Bize söyledikleri bu.
Biz de mutluyuz. Kendileri çok iyi kişiler. Vatana, millete, milliyetçiler. Allah kendilerine sağlık sıhhat, uzun ömür versin. Organlarla beraber.
Ben zaten hiç kabullenamadım. Hiç devamlı arıyorlar, işte kandillerde arıyorlar, bayramlarda arıyorlar. Babasıyla konuşuyorlar ama benle de diyorlar, anneyle de konuşak. Ben bir türlü onlardan konuşamadım. Daha yeni yeni konuşsam bile ben onların yüzlerine bakamıyorum. Böyle. Bilmiyorum, Gökhan'ın bir canı var işte onlarda. Orada da zaten Adana'daki o baş şey organları şeyden demiş, daha ilk olarak böyle demiş. Hem vatan için şehit oluyor hem tutuyor can veriyor diye. İlk Gökhan'mış. Öyle olan. Değil mi? Vatan için böyle daima vatan, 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 vatan için.
Ne demek şehit babası? Çok gururluyuz. Çok sevinçliyiz. Fakat çok da üzüntülü tabii. Gökhan'ın başka bir tane kişiydi. Çok farklı biriydi. İşte evlat ne kadar olsa unutamıyor insan. Hatırına çıkaramıyor. Evlat acı başka bir acıya benzemiyor yani. Annemizi kaybettik. Mesela bu kadar iş olmamıştı. Ama evlat farklı. Acısı çok büyük.
Vallahi duygusu çok güzel. Bak çok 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 makamı çok güzel olduğu için. Ama işte ciğer olduğu için bu acı var ya, acı hiç tarifsiz. Yoksa bak gururu iyi, makamı güzel. Her anneye, her babaya mesela nasip olmaz. Mesela bir yere gittiğimiz zaman, bir topluma girdiğimiz zaman diyorlar mesela ne güzel bak, diyorlar bak şehit annesiymişsin. Ne güzel vatan için. Evladın şehit. Bir kötü yolda değil. Mesela o şey işte organları alanlar sürekli dua ediyorlar. Yoksa çok iyi. Mesela gurur verici çok çok çok. Ama işte hasretli var. Özlemi. Özlemi hiç zaten hiç gitmiyor.
Arkanlar içinde sevmeli anne, sevmeli anne. Bizim bu kavga sona erecek.
Bir gün bu kavga sona erecek. Elimde karanfille dönerim anne. Elimde karanfille dönerim anne. Bedenim dönmezse ruhum dönecek. Bedenim dönmezse ruhum dönecek. Alkışlar içinde sev beni anne, sev beni anne. Alkışlar içinde sev beni anne, sev beni anne.